Mitras Tapınağı, Mitras dinini, ki o din öyle yaygın bir din değil. Sadece Roma'da burjuvazinin, yani elitlerin, böyle üst sınıfın, işte aristokratların, böyle üst askeri generallerin falan dahil olduğu bir gizem dini.
Üst sınıfın dini
Ve onun en sağlam korunmuş ilk tapınaklardan bir tanesi Diyarbakır'da bulundu. Milattan sonra 1. yüzyıllara falan tarihleniyor ilk şey olarak.
hali devam ediyor mu?
Hala var orada, ben gittim oraya.
Yok yok, bu hali devam eden bu din yok.
Hayır. Ha şöyle, aslında gizli bir şekilde devam ettiğini düşündüren çok ciddi.
Şimdi tapınak şövalyelerine doğru götürme bizi.
Bak öyle bir şey anlatacağım ki şimdi sana. Orada bir tane rozet bulundu abi. Diyarbakır'da. Hatta bu şu anda müzede. Rozetin keşke arkadaşlar rejide 2 dakikada bulursa, öyle hayret verici bir şey var ki.
Bakar mısınız arkadaşlar bir zahmet? Mitras Tapınağı.
Orada bir güneş tapınımı var. Hatta bir insan kurbanı. Neyse o kısmına girmeyeceğim de. Buraya geliyorlar gidiyorlar abi. Geliyorlar gidiyorlar. Ondan sonra bu hikayeler anlatılıyor. Oradaki insanlara sorduğu zaman eskiden beri, yıllardan beri birileri gelip bir şeyler yapıyorlarmış orada. Daha bu turizme açılmadan önce. Herhalde ayin yapıyorlarmış belli ki. Ondan sonra bu şeye açıldıktan sonra ben orada insanlarla da konuştum gidip. Bundan 7 ay kadar önce, 7-7,5 ay olması lazım. Tam tarihini hatırlamıyorum ama onun üzerine yayın da yapmıştım yani. Diyarbakır Havaalanı kapalı, tadilat madilat gerekçesiyle havaalanı kapatılıyor ve oraya özel uçaklar iniyor. Ve bu uçakların içerisinde evet Rockefeller hanedanlığından, Rothschild'lerden ve hatta Avrupa Birliği'nden önemli büyükelçiler, böyle çok böyle önemli isimlerin geldiğine dair haberler yayınlandı. Medyada yayınlandı bu. Ve ben orada sordum da, yani bu bilgiyi de teyit ettim. Oradaki güvenlik görevlileri o tarihe rastlayan bir gün gece vakti eve gönderilmişler. Pardon, gece vakti değil, gündüz vakti mesaili saatleri dolmadan erken saatte işte bu eve gönderiliyor ve oranın korumasını da güvenliğini de askerlerin veya silahlı bir takım birilerinin yaptığını, o dağ başında bir yerdir çünkü orası. Yani dağ başı dediğim yani kuş uçmaz kervan geçmez anlamında. Dağ değil çünkü, bir tepe. Orada o gece ne olduğunu kimse bilmiyor. Öyle çok bir ciddi soru işareti var. Ve bu para var ya veya rozet 300 yıl öncesinde oraya gömmüşler abi. Tılsım diye gömmüşler.
Bu Nazilerle bir şey var.
Ama bir de var da Amerikan dolarını gözünüzün önüne getirin.
Ha şimdi.
1 dolar aynısı, aynısı, birebir aynısı.
O da aynı, evet.
Bak benzeri demiyorum. Amerikan dolarının üzerindeki figürün birebir aynısı. Ama Amerikan dolarının üzerinde o figürü biz ne zaman gördük? 1930'larda gördük. 1920'lerden sonra karşımıza çıktı bu. Fed'in ilk kuruluşuyla da çıkmadı. Ve zannediyorduk ki Amerikan doları için yapılmış bir tasarım diye biliyorduk biz bunu.
Değil ama.
Meğerse değilmiş. 250-300 yıl daha geriye gidiyormuş. Ve bunu Bilenler, bak üzerinde o kadar müthiş bir kabalistik sembolizm var ki orada.
Aynen.
Ayrı bir tartışma konusu. İstersen onu da anlatırız da.
Yan yana verelim arkadaşlar.
Tılsım diye gömmüşler.
Yan yana verelim.
Tılsım diye gömmüşler abi oraya. Bu o kadar eski, böyle binlerce yılın öncesinde değil. Birkaç yüzyıl öncesinde birileri gelmiş, oraya gitmiş, gömmüş. Orada hala da belli dönemlerde gelip gidenlerin olduğunu oradaki köylüler, yerel halk anlatıyor.
Yan yana verebiliyor muyuz? Rockefeller Diyarbakırlı da o yüzden geliyormuş diyor <laughs> izleyicimiz.
Rejiyi çok zorlama abi.
Şimdi şöyle bak diyorum ya, önceden de geliyorlarmış ama turizme açıldıktan sonra artık gizlemeye gerek kalmıyor. Açık açık giriyorlar. Turistik mekan oldu artık.
Şeyi soracağım. Demin Meryem Ana'dan bahsederken sizin de geçmişte yakın tanıştığınız bir isim vardı. Adını şimdi unuttum. Hatta geçen size sormuştum. Rahmetli oldu. O bahsetmişti. Meryem Ana'nın olduğu yerde işte böyle tepeye çıkıyorsunuz. Evet, Atanirun. Atanirun.
Atanırım mı sen? Ha.
Orada bir basamak var. Papalıktan gelen üst düzey işte papalık görevleri asla oraya basmıyor mesela. Ama orada ne olduğunu ne o anlattı ne siz biliyorsunuz tahmin ediyorum.
Valla Ata abi rahmetli ekranda ne söylüyorsa onu anlatırdı. Bize de böyle at abi böyle detaya girmezdi.
<laughs> Detaya girmiyor. <laughs> Onu tanıyan birkaç kişiye daha sordum.
Allah rahmet eylesin. Yani onu bilmiyorum.
Onlar da bilmiyor.
Yani anlatmazdı.
O da rahmetli oldu şimdi. <laughs> Peki Tarsus kazısı ne?
Abi konu nereden nereye geldi ya, ama girelim mi istiyorsan bir iki cümle söyleyelim.
Evet, Diyarbakır'dan Tarsus'a geldik.
Abi bu toprak medeniyet merkezi ya.
Tarsus kazısı farklı bir şey abi.
Tarsus kazısını enteresan yapan o bir seneden uzun sürdü galiba kazılar. Ama kazılar esnasında MİT ya istihbarat yani. Arkeoloji kazıda ne işi var dersin değil mi yani? Korumaya aldı bölgeyi. Üstünü işte kapattılar, kazının yapıldığı evin üstünü, evin içini kazdılar. Sokağa giremiyordun yani.
Buraya kadar biliyoruz.
Sokağa kimseyi sokmuyorlardı.
Ya biz biliyoruz normal vatandaş olarak ama siz normal vatandaş değilsiniz. <laughs>
Ya ben şöyle yaptım. Hatta onun üzerine bir program yapmıştım. Milletvekili Ali Mahir Başarır. Ondan sonra bir milletvekili daha yine aynı şey, o profesör neydi? Ya Allah ismini hatırlayamadım, kusura bakmasın ama yani yine Mersin milletvekili, eski CHP milletvekili profesör. Hatırlarsın belki ismini. Neyse abi, onlarla görüştüm. Onların meclise verdikleri soru önergeleri vardı. Özellikle Ali Mahir Başarır, o da çok sağlam sorular sormuş da hiçbir tanesine cevap verilmedi. O papalın gelip gidilmesi, burada ne bulundu falan. Yani orada her ne bulunduysa, bak ne dersek diyelim spekülasyon olur ama her ne bulunduysa çok büyük bir şey bulundu.
Ben o evin görüntülerini gördüm. Kapı delik deşik yani mermi izleri.
Ne olabilir mesela?
Mermi izleri
Tahmini olarak ne olabilir? Bu kadar büyük bir şey.
bu kadar devlet işin içine giriyorsa bu altın altın falan değil yani.
Değil.
Hazine mazine değil. Orada bilgiler bulundu, kayıtlar bulundu. Ve dünya tarihini sarsacak kayıtlar bulundu. Ve muhtemelen bunu da mesela bu dini bir şey olma ihtimali çok yüksek.
Barnabas İncil'de mi geliyor olay o zaman?
Olabilir ihtimal ama başka bir şeyler de olabilir. Kilisenin doktrinini temelinden sarsacak bir takım otantik kayıtlar bulunmuş olmalı ki orada. Ki bunlar ortaya çıkarsa dünya tarihi baştan yazılır ve kilisenin doktrinini çökertirsin.
Çökertirsin.
Bu Barnabas İncil'i için de aynı şeyi söylerler benim bildiğim.
De Barnabas için de aynı şey söz konusu. Yani kitap çünkü iddia edildiği şekliyle otantik, üzerine karbon testi uygulandığı zaman 2000 yıl öncesine kadar gidiyor. Ve bugün şu an elimizde bulunan en eski İncil metinleri milattan sonra 300'lü yıllara rastlıyor. Ve bunlar Aramice, Aram dilinde yazılmamış. Yani 2000 yıl önce Filistin bölgesinde konuştuğu kabul edilen Arami dili, orijinal dili yani o dilde değil. Grekçe yazılmış, Grekçeden tercümeler. Şimdi düşünebiliyor musun?
O zaman tam bir hikayeden söz ediyoruz yani.
Düşünebiliyor musun? Yani o iddia edilen kitap hem 2000 yıl önce o yazılmış hem de Arami dilinde yazılmış. Yani onu tercüme eden Profesör Hamza Pektaş var. Yani Hamza Hocagil diye bilinir daha çok kamuoyunda. Daha sonra soy ismini değiştiriyor. Bir sürü işte başına belalar geliyor falan filan. Can güvenliği için değiştiriyor ama o da orada deşifre olduğu için söylüyorum gerçek soy isminde. Ben onunla birçok kez görüştüm. Hatta şey de yaptık, yayın da yapmıştık. Onun bana anlattığı şeyler vardı. Yani zaten kitabın başlangıcı kendi tercüme ettiği şey yapıyor. Beşiktaş'ta Özel Harp Dairesi'nin bir yeri var. Yani öyle söyleniyor. Oraya gidiyor ve tercümeyi orada yaptı. Yani askerin kontrolü altında. Ve şu cümlelerle başlıyor. Ben Kıbrıslı Barnabius. Neydi? Ruhul Kudüs'ün Mesih'a vahyettiğini 48. gök yıllarının sonunda tıpkı Mesih'ten duyduğum gibi 4. nüsha olarak kaleme alıyorum diye başlayan bir kitap. Yani 4 nüsha.
Mesih'le konuşmuş oluyor aynı zamanda da.
Yani tabii Barnabas zaten Aziz Barnabas Mesih'in yakınındaki insanlardan bir tanesi falan.
Yani.
Yani demek istediğim, eğer öyle bir şey ortaya çıkarsa kilisenin elindeki şeye bakıyorsun <laughs> 300 yıllık Grekçe metinler yani ezer geçer yani. O yüzden
O zaman Türkiye'nin eli son derece güçlü diye bakarım o
Peki
eğer öyleyse, eğer gerçekten
zaman.
tam da burada o zaman işin içine biraz, gerçi her şeyle onu bulaştırıyoruz ama sormak istiyorum.
Türkiye'de varsa, elindeyse doğru.
FETÖ'nün parmağı da var mıydı? Bunun kapatılmasında ya da bir takım şeylerin.
Valla FETÖ'nün veyahut da FETÖ kelimesi devletin getirdiği bir şey ya, hani bir jargon ya, ben devletin onun bunun resmi dili ben kullanmıyorum.
Resmi bir dil söylem açısından.
Ben devletçi olduğum için kullanıyorum.
Ben
<laughs>
Fethullahçılar diyorum.
Tamam,
Ya da cemaatçiler
Fethullahçılar,
Fethullahçılar diyelim.
dedi.
cemaatçiler, Fethullahçılar neyse.
Tamam.
Bunlar bu mesele üzerine çok gittiler. Ve hatta ben de sordum niye bu kadar bu işi kurcalıyorlar ama bilmiyorum. Ya, o sorunun cevabını tek verebileceğim cümle, bu işin üstüne çok gittiler.
Şu Diyarbakır'da bulunan şeyi tekrar verir misiniz arkadaşlar? Bir soru soracağım buradan. Atilla Yalçınlar. Bir yanlış daha diyor. Ertan Özyiğit TV100 programında konunun uzmanlarını anlattı diyor. Bu para araştırma yapmak için yıllar önce gelen bir turist tarafından oraya bırakılmış, düşürülmüş. Yani 300 yıl değil.
Görmüşler mi?
Onu nasıl söyledi diyorsun?
Yani turisti görmüşler mi oraya parayı düşmüş, gömmüşler yani. Bunun üzerine yapılmış karbon testi var. Müzede ya şu anda para. Diyarbakır Müzesi'nde tabii.
Öyle değil mi?
Diyarbakır Arkeoloji Müzesi'nde.
Ertan Özyiğit'i de davet ettik buraya. Arkadaşımız, abimiz, önce onu söyleyeyim. Bir şeyi var. Hamza ile yan yana çıkacağız şöyle dörtlü bir program yapacağız Ertan Özyiğit falan. Sözü var. Yani bakalım.
Aytunç Altındal'la tanışıyor muydunuz?
Aytunç Altındal'la böyle birkaç görüşmemiz oldu ama böyle telefonla oldu. Böyle işte röportaj için ben muhabir arkadaşlarımı, şaibeli tabii kendi söylüyordu zaten.
Ölümünü şaibeli buluyor musun?
Yani kendi kuşkulandığını söylüyordu. Birdenbire nasıl oldu, bu doğal olmadığını falan. Ondan sonra hatta ben son ölmeden önceki halini, bir fotoğrafını gösterdiler bana. Hastanede çekmişler falan. Yani yayınlanacak bir fotoğraf da değil.
Kanser o zaman.
Yani çok acayip bir hale, yani çok şey olmuştu.
Kanser o. Kanser o zaman.
Erimişti yani, böyle bildiğin erimişti yani.
Tamam.
Böyle
Şeyde öyle değil miydi?
belki 40 kilo falan olmuştu yani.
İlahiyatçı Yaşar Nuri Öztürk de
Aytunç Altındal'ınki biraz daha farklıydı abi. Yani koruyamadık diye düşünüyorum.
Evet, yani çok kıymetli bilgileri vardı. Bir değerdi yani Türkiye açısından.
yani suikasta mı uğradı diye düşünüyorsun.
Rahmetli. Çok.
Yani zehirlendi ya da kanser yapıldı diye.
Ya ben de aynı fikirdeyim.
Neden?
Kanser
Neden zehirlesinler öyle?
adam istihbaratın göbeğindeydi. Yani uluslararası istihbaratın göbeğindeydi.
Ben de tam onu söyleyeceğim. Uluslararası istihbaratın göbeğindeyse Türk istihbaratı onu niye korumasın?
Koruyamadık dedim zaten.
Demek ki koruyamamış yani.
Sen istihbaratçı mısın ki koruyamadık cümlesini koruyorsun?
Ben Türkiye için söyledim abi.
Öyle söylüyorsun yani.
Bir değer olarak söyledim.
Ben nereden bileyim sen MİT ajanı mısın kardeşim?
Sadece onun için söylemiyorum ki mesela ben Oktay Sinanoğlu'nun da erkenden ölmesinden hep şüphelenmişimdir mesela.
Koruyamamışlar niye demiyorsun da bir saniye bileyim yani MİTçi biriyle mi yani program yapıyorum yani?
Yok canım, sen beni 30 senedir tanıyorsun.
Öyle söyledin ama öyle söyledin ya.
Koruyamadık derken Türkiye olarak kastettim. Niye başka yerlere çekiyorsun ya?
Ama yani diyebilirsin MİT koruyamadı dersin yani ama biz koruyamadık diyorsun.
Niye MİT abi? Türkiye olarak biz koruyamadık diyorum ya, Allah Allah. Bizim bir değerimiz sonuçta.
MİT'in içinde kaç tane grup var yani bilmiyorum, görmüyor musun?
Bana ne MİT'ten yani?
Bana ne MİT olur mu? Ne biçim Türksün sen ya? MİT bana ne diyorsun?
Abi Türkiye olarak koruyamadık diyorum. Bir değerin o senin yani sonuçta. Aa, nerelere getirdin konuyu ya?